Merhaba. Bugün detaylı bir temizlik yapacağız. Çünkü bir haftadır dükkan araştırmak falan filan derken yapamadık. O yüzden birlikte temizlik yapalım. Bu banyoya. Burada yatak odasında şöyle bir şey yaptım. Bu biraz daha bu taraftaydı. Şurası çok dardı. Sadece şu çantayı alabilecek kadar. Bunu biraz daha o tarafa ittim. Bir yer açtım en azından şu vantilatörü koyabileyim diye. Ondan sonra yarınki planladığım şey, şu an zaten ortalık dağınık. Bir de Alkan gece işte Ankara'ya gideceği için çok da bir ayarlama yapamıyorum. İşte valiz hazırlayacak, eşyalar inecek gibi. Bunları şu yatağın altına vakumlu hurç aldım. O vakumlu hurçu şey yapmayı düşünüyorum. Bu yatağın altına vakumlu hurç aldım. O vakumlu hurca işte bütün her şeyi tekrardan çıkartıp yerleştireceğim. Onu zaten birlikte yaparız yine. O yüzden bugün çok dokunmuyorum. Sadece süpürüp silme, toz alma. Çünkü burada çok araç geçtiği için kurtuluş yolu gibi görünüyor burası. Caddede trafik olduğundan. Çok fazla toz alıyor. Yani 2 günde süpürmezsen etraf sanki dışarıdan, yani dışarıdaki tozların hepsi burada. Arabalar buranın içinden geçmiş gibi görünüyor.
İşte bunları ayarlarız. Yarın birlikte yaparız zaten. Çünkü dediğim gibi Alkan bu gece gittiği için kafam rahat yani o konuda. Hadi devam edelim. Şarjım bitti. Elektrik süpürgesinin şarjı bittiği için sadece işte bir toz almaya, yer silmeye. Allah'tan buranın tamamını süpürebildim de. Sonra mutfağa geçeceğim. Büyük ihtimal dolapların içini falan yerleştiririm. Yani işte kullandıkça belli oluyor bazı şeyler. Şimdi birlikte kahvaltı hazırlayalım. Saçlarımı tararken yumurta koymuşum zaten. Bir çay koyalım. Ben diyorum gece ne düştü? Ya bu sürekli düşüp duruyor. Geçen başıma ne geldi? Bu hızlı yapıştırıcıyla bir şey yapıştırıyordum. Acil yapıştırmam lazımdı ve parmaklarımı yapıştırdım. Aseton işe yarıyormuş ama ya. Ama parmaklarım, ellerim sonra çok kötü oldu. O yüzden biraz dikkatli iş yapmak gerekiyormuş bununla iş yapınca. Çok uyarıldım ama işte kendi kafamın dikine. Evet. Şimdi
Çayınız hazırlanıyor.
simit vardı bir tane dondurulmuş. Onu yapacaktım, sonra dedim ki dün gece cips yedim. Unutma. İnanılmaz bir simit delisiyim yani büyük ihtimal. Türkiye'de benden başka yiyen yoktur herhalde.
O kadar yani. Hani deli dediğim. Bildiğin aşk. Bir insan ancak bu kadar aşık olabilir simide. Simit yani. Bu nasıl bir hindi füme diyenler var. Kocaman çünkü. Bunu ilk gördüğümde ben de söylemiştim. İki tane yiyeceğini bir tane yersin. Mesela bir yaprak yeter. Bir yaprak yeter. Sıcak. Gerçekten su bardağıma bakar mısınız? Arda'nın ölçü kabından su bardağı yaptım. Şimdi buna da damlatmaz diye satıyorlar da işte yine normal bir yağdanlık alsam daha iyiydi. Sonra biraz acı biber atıyorum. Hiç sevmem çünkü normalde. Biraz bu da buradan koptu ya. Kahvaltımız bu şekilde arkadaşlar. Aa, pardon. Bal olmazsa olmaz. Şimdi çayda sıra. Şurası çıkıyor biraz. Yani kalkıyor. Kafi zaten bir tane yeter. Afiyet olsun. Ben kahvaltımı yapayım. Ondan sonra temizlikte görüşmek üzere. Temizlik değil yani düzenlemede. Görüşmek üzere. Evet. Şu an yatağın üstü dağınık. Ama toplayacağız. Şu an kaldırayım yatağı.
Şimdi ben bunların hepsini indirip ondan sonra tekrardan şu vakumda bir sıkıntı yaşadım. Onu da halledeceğim. Bayağı ağır. Bunlar yazlıklar. Eşek ölüsü gibi mübarek. Ya benim başıma şöyle bir şey geldi. Bu hava kaçırıyor. Ben yarasını yara bandıyla kapattım fakat umarım bir daha kaçırmaz herhalde, bilmiyorum. Ben büyük ihtimal şuraya koyarken yırtmış olabilirim. Bu tarafa geçtim ya. O tarafta hala bekliyorum şu şişecek mi diye. Bu tarafa geçtim. Şimdi bu yastıkları şey yapacağım. Vakumlayacağım. Yani ev küçük olunca problem de büyük oluyor. Yok mu şöyle bir terapimiz? Şunu da dolabın üstüne koyacağım. Allah aşkına zamanında boks yapıyordum işte spordayken. Şimdi nereye koysam olmuyor ya. Buraya sıkıştırdım. Yastıkların içine. İnşallah kimse kalmaya gelmez de bunları çıkarmak zorunda kalmam. Şaka tabii. Uğraşacağız artık. Arkadaşlar, yatak örtüsü ve bornoz gibi şeylere ihtiyacınız varsa ben size gönderebilirim. Ben çünkü gördüğünüz gibi boylu boyunca var. Çıkamıyorum işin içinden. Ya var ya. Ama küfretmek istemiyorum.
Bendeki durum ne biliyor musunuz? Azim. Azim, gerçekten azim. Yani arkadaşım burada yenisi var. Git onun içine koy. Delireceğim. Yatağın altını hallettim gibi bir şey yani. Bu vakumlar açılmazsa çok iyi. Şimdi dolabın içini düzenleyeceğim. Ayakkabıları yıkayayım dedim. Şimdi Hakan'ınkileri, Hakan'ın ayakkabılarının üzerinde de şu benim ayakkabım da şu üzerinde de şu lekeler çıkartamam. Ya biraz, biraz şeyde denedim. Narin de yıkadım çünkü ben. Şimdikileri yünlü de yıkıyorum. İnşallah ayakkabılarıma bir şey olmaz. Allah'ım amin. Şimdi fırçalarımı yıkayacağım. Fırçaları yıkayacağım. Şunu yıkayacağım ya. Makyaj temizleme suyuyla genelde yıkıyorlar ama ben çok harcamak istemiyorum onları. Deneyeceğim. Normalde Dalin'le yıkıyordum ve çok güzel sonuç alıyordum ama Dalin yok. Bir de kalıp sabun çok iyi sonuç veriyor. İlk önce fırçaları ıslatıyorum. Daha sonra hafif şu kadar su yeterli. Bunları şimdi şu şekil dik koyuyoruz ki diplerinde kalan suları da aşağıya atsınlar. Evet. Bunlar da böyle kuruyacak.
Süreniz 30 dakika. Hazır mısınız?
Hadi o zaman 3, 2, 1, hadi Akarsu başlayın.
Selam arkadaşlar. Artık sağlıklı yaşama geçmiş bulunmaktayım tekrardan ve MasterChef'i izliyorum. Hiçbir şey benim için kolay değil. Önceden ya bir yıl boyunca net hiçbir şekilde bozmadan diyet yaptım. Yanımda kokoreç yediler, hamburger yediler, pizza yediler ve
Size verdiğimiz malzemelerle
bayağı iradeliydim. Ama şu son zamanlarda, şu son bir yıldır iradem çok kırgın ve onu dizginleyemiyorum.
gördüğünüz gibi Bu üç çeşit peynirle
Tekrardan dizginlemeye çalışıyorum. Yani aslında şu an gayet iyi gidiyorum. Saat 6'dan beri falan bir şey yemedim. Hoş, buna Son Yaz dizisi şey yaptı, engel oldu yani yememe.
Gel bakayım canım.
O yüzden yani bilmiyorum şu an. Bu arada
Şimdi mesela bak gel.
işte bu dükkan hakkında belki merak edilenler olabilir.
Biraz da şey ver böyle.
Bir ay bir ortama bakmak istedik şöyle yani hani kapanmalar olacak mı olmayacak mı, bir işe başlayacaksak sonuçta işin olması gerekiyor.
Tuz ver hemen, tuz. Sana bunu var ya anca bir usta.
Kapanmalar bizi yeni başlayacağımız için çok fazla etkileyecek.
Bak bakalım deneyeceğiz.
O yüzden biraz bekliyoruz. Bir ay içinde bir de Alkan'ın işte şu Ankara durumu falan var.
Bak bak bir usta elinden belki faydası olur.
Eğer hani olursa büyük ihtimal Ankara'ya açarız diye düşündük.
Gel.
Beklemedeyiz. Yani yine biz dükkan araştırmasına falan gireceğiz tabii ki.
Yo, yo, zorlama, zorlama, zorlama.
Dükkanların fiyatları devir çok fazla olduğu için bizim işimizde de yani devir uymuyor. Çünkü çok fazla ücret istiyorlar. Yani baksanız aslında dükkanın içinde çok da kullanılacak bir ürün yok. O yüzden biz kendimiz sıfırdan yapmak istiyoruz. Eşyalarımızı, her şeyimizi, dekorasyonu dahil. Onun için bekliyoruz. Boş dükkan araştırıyoruz. Tekrar araştırmalara devam edeceğiz. Her gün, her gün, her gün. Bütün semtlere hemen hemen bakıyoruz. Gönlümüzde yatan bir semt var tabii ki. Hani ona daha çok yoğunlukla araştırmalarına falan giriyoruz ama bakacağız artık. Yani bugünlük bu kadar, gözlerimin altı çökmüş resmen. Bugünlük bu kadar benden. Yani haftalık bir vlog olarak çekemedim ama en azından günlük birlikte bir şeyler yaptık. Zaten o yatağın altındakilerin bazılarını ben tekrardan belki anneme götürme durumum olabilir. Kullanmadıklarımı. Ayakkabılarımı falan düzenledim. İşte ayakkabıları yıkadım. İlk deneyimim olarak bence başarılıydım. Çünkü ayakkabılara zarar gelsin istemedim. Yani değerliler hepimiz için. O yüzden Bugünlük bu kadar. Sonra tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.